Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Cup yüzümüzün yağsını değiştireceğiz. 18.000 kilometre oldu. 1000 kilometre yaklaşık geçti. Yani bunları 1000 kilometrede bir değiştirmemiz gerekiyor yağlarını. Şimdi şöyle, ben daha önce 10-40 yağ kullanıyordum ama fark ettiğim kadarıyla yağ sürekli şurada çubuğun ucunda duruyor şu an. Belli bir miktar yağ eksiltmesi var. O yüzden 15-50 yağa geçeceğim. Shell'in 15-50 yağısı. Kitapçığında da zaten bu yağı öneriyor. Yani 10-40 biraz ince geliyor muhtemelen bunlara. O yüzden de biraz yağ tüketimi oluyor. Hem bakalım ne kadar yağ çıkacak içinden, onu görmüş olacağız. Ne kadar eksilmiş. Yağımız bu. 40 liraya aldım bunu. Fiyatı da uygun bunun. Muhtemelen mineral bir yağ bu ama sonuçta böyle bir yağ önermişler yani. Şurada zaten Cup motosikletinde gördüğünüz gibi resim var. Yani bu motosikletler için 15-50 yağ muhtemelen en iyisi olacak gibi. Bir dahaki yağ değişiminde belli olacak zaten. Şöyle size de göstereyim. Sokalım şimdi yağ çubuğunu. Yani bu üst noktadaydı. Şu an hiç dokunmadı. Bir dakika. Evet. Gördüğünüz gibi gerçi var ama en üst noktadaydı normalde bu. Yani demek ki biraz yakmış. Bakacağız bakalım ne kadar ne yakmış. Alt taraftan bir tıpamızı sökelim. 17 anahtarla sökülüyor bu arada. Efendim kızım. Melisa. Yağımızı boşaltalım. Şimdi bakalım. Bakalım ne çıkacak içinden. Efendim kızım gel. Bakalım ne kadar eksiltmiş. 1 litre civarı bir yağ koymuştum ama. Hatta 900 gram koymuştum. 1 litre değil. Yağ da bayağı bir kararmış. Bakalım bir boşalsın. Ona göre net bir ölçümünü yapacağız. Evet, hala boşalıyor. Şu an 400 gram oldu. Bakalım boşalmaya devam etsin. Evet arkadaşlar, yağ akması durdu. Şimdi şöyle bir koyalım bakalım. Ne kadar şu an 700, yaklaşık 200 gram eksiltmiş. Çünkü 900 gram koymuştum ben ona. Bir 200 gram eksiltmiş 1000 kilometrede. Yağımızın rengi şöyle. Gerçi iyi, bayağı kararmış. Yani yağ ekleyecektim ben buna, dedim yağ ekleyeceğime komple yeni yağ alıp yeni yağı değiştirmek daha iyi olur diye düşündüm. Şimdi alt tıpamızı sıkalım bakalım. Yağımızı ekleyelim. Evet arkadaşlar, 30 Newton metreye ayarladım tork anahtarımı. Şimdi yağ tıpamızı sıkalım. Ondan sonra yağ dolumuna geçeceğiz.
Tamamdır. Bu kadar yeterli. Şimdi yağımızı dolduralım. Evet arkadaşlar, şimdi yağımızı dolduracağız. Yağımızı doldurmadan önce size bir bilgi paylaşmak istiyorum. Bu sıralar yani internetten satın aldığınız yağlarda çok sahtekarlık var. Aynı mesela bu şekilde aynı Shell diye gözüken yağ içinde farklı bir yağ, yani ne olduğu belli olmayan bir yağ çıkıyor. Bunun videosunu ben çektim. Yukarıda bir yerde paylaşırım. Oradan mutlaka inceleyin çünkü bu yağların internette çok satışları var ve sahte olanları da çok, yani bilginiz olsun. Yağ alırken özellikle internetten, yani 11 olsun, işte hepsi burada olsun, gitti gidiyor olsun, Trendyol olsun. Buralardan yağ alırken çok dikkatli olun. Yani satıcıyı iyi araştırın ve yağınızı geldiğinde kontrol edin. Şimdi bunu açalım. Mesela şimdi bunun da bir orijinalliğini bir görelim yağının bakalım. Bu direkt benzinlikten aldım zaten. Hani sahte çıkması zor yani. Sahte çıkmaz. Şöyle bir açalım bakalım. Evet. Bu normal hiç bunda bir şey çıkmadı. Gördüğünüz gibi direkt hani ki burada yapışkan olur kimilerinde. Bunda kimilerinde şurada yapışkan olur. Bunda çıkmadı. Ama bunu nasıl anlayabilirsiniz sahte olduğunu? Bir kere şuradaki kopacak. Yani alt bileziğimiz kalacak ve yağın alt tarafında, daha doğrusu bunda yazmıyor ama kutunun üretim tarihiyle yağın dolum tarihi birbirlerine yakın olması lazım. Bunları inceleyin. Ya bu ucuz bir yağ zaten, 40 lira. Yani bunun sahtesi olmaz ama gidip de şimdi orijinal yağlar var mesela, tam sentetik olan yağlar, özellikle onları çok taklit ediyorlar arkadaşlar. Şimdi yağın dolumuna geçelim. Motor için yağ çok önemli. Evet, dökelim. Böyle azar azar. Yani bir yaklaşık bir 900 gram yine dökeceğiz. Evet. Bir de yağının kokusu özellikle koklarsanız böyle bildiğiniz, şimdi mesela normal yağa kokuyor. Sentetik yağların biraz daha güzel bir kokusu var. Bu mineral yağ olduğu için bu normal bir yağa kokuyor. Ama o sahte yağlar çok kötü bir şekilde kokuyorlar. Kokusundan da ayırt edebilirsiniz. Evet. Renge bakın, evet, bal gibi. Ya bu biraz kalın bir yağ tabi. 15-50. Ama zaten kitapçığında önerdikleri bu.
Dolduralım bakalım. Evet, yeni yağla motorumuz tabii ki canlanacak. Yağ çok önemlidir arkadaşlar. Yağınızı sürekli düzgün aralıklarla değiştirin. Evet, şu an 800 gram dökmüşük. Neyse, bir 800 gram bir süzülsün. Bir kontrol edelim bakalım çubuğun neresinde. Ölçümü yapalım. Şu an içinde 800 gram yağ var. Bakalım yağ çubuğun neresinde. Evet, şu an ortayı geçmiş. Şöyle. Ben tam üst çizgide bunu bırakacağım. Çünkü üst çizgide en ideal, yani yağ tüketse de hiç olmazsa sıkıntı yaşamayalım. Evet, 800 gram, yani 900 gramda 100 gramını bırakın. 100 gramını da eğer eksiltme yaparsa eklersiniz. Evet, yağımızı döküyoruz. Maşallah çok güzel yağ yalnız. Berrak, mükemmel. Evet, kokusundan bile anlaşılır ya sahte yağlar. Onlar çünkü geri dönüştürüyorlarmış, bir şeyler yapıyorlarmış bayağı bir farklı şeylerden. Yemek yağlarından bile sahte yağ yapıyormuş adamlar. Tamam, bu kadar yeterlidir. Evet, gözüktüğü üzere 100 gram yağ bıraktım. Yani eksiltme yaparsa eğer ekleriz üstüne. Yağ değişimimizi yaptık. Şimdi bir motorumuzun marşına bir basalım bakalım. 15-50 yağla bir farklılık olacak mı? Çünkü yaz günü sıkıntı yaratmaz. Kış günü belki biraz koyu gelebilir bu yağ ama yaz günü problem olmaz. Tamam, marşına bir basalım. Evet. Kontağımızı açalım bakalım. Bir kere de ayak marşıyla çalıştıracağım. Akü bazen basmıyor, zayıf aküsü. Tamamdır. Evet. Sanki yani ince yağa göre sesi biraz daha böyle az çıkıyor. Biraz hafiften böyle sivap sesi vardı ama şu an hiçbir şey yok. Kalın yağ. Sonuçta adam şimdi her motosiklete göre üretilen yağ var yani. Bu 15-50, bu eski motosiklette tabii ki 10-40'ı kullanırsanız motorun sağlığı açısından da iyi değil. O yüzden kitapçıkta ne yazıyorsa onu kullanın. Sonuçta eski bir motosiklet. 2004 üretimi. Yani o yüzden 10-40 buna ince gelebilir. Ha, yeni motosikletlerimize tabii ki 10-40'tan kalın yağ koymayalım. Tabii kilometre yükseldikçe yağ yakarsa koyabilirsiniz ama normal şartlarda kilometreniz azsa 10-40 yağ yeter. Ama bu tür eski motosikletlere dediğim gibi yani kalın yağ daha iyi gider. Evet, saat saat egzozumuzu bir kontrol edelim. Kapatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağ değişimimiz bu kadar. Yani soracak bir şeyleriniz varsa alta yorumlara yazabilirsiniz. Oradan size cevaplarım.